Eküvyon çubuğuyla yayma ekim nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Burada daha önceden sıfır beş McFarland ayarlamış olduğumuz solüsyonları, bunu tabii fizyolojik tuzlu su içerisinde yaptım. Eküvyon çubuğuyla agar petri içerisine yayma ekim yapacağız. Bunun sonucunda da agar well ya da disk difüzyon yöntemiyle antimikrobiyal aktivite bakılabilir. Eküvyon çubuğunu hiç başka bir yere değdirmeden steril bir şekilde solüsyonun içerisine daldırıyoruz. Arkasından düz çizgilerle zikzak yaparak bütün petriye yaymaya çalışıyoruz. Bittiğinde tekrar aynı şekilde diğer tarafa, hiçbir yerin değmeden, değilmemiş bir yerin kalmamadı, kalmadığını emin olun. Yoksa boşluklar kalacaktır bakterinin üremediği. Her yerde hasır gibi üreyen bakterileri görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Elinize alıp kapağını açarak. Böyle yapanlar da var. İlk önce yaptığım gibi yapanlar da var. Artık sizin tercihinize kalmış. Evet, eküvyon çubuğuyla yayma ekim bu şekilde. Bu videoda buraya kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.